Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün eski telefonlarda oyundan atma sorununa çözümünü göstereceğim. Şimdi ilk önce ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamalara giriyoruz. Buradan atan oyunu seçeceksiniz siz de atan oyunu. İlk önce oyunu bir sıfırlayacağız. Yani buradan depolamaya giriyoruz. Ön belleği temizle, sonra verileri siliyoruz. Oyunu baştan kuracağız yani. Bunu yapın. Düzelir, düzelebilir. Olmadı, telefon hakkında girip buradan yapım numarasına 7-8 defa basıp geliştir seçenekleri açıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz biraz. Burada kayıt ara belleğe boyutu var. Bunu 1 megabayta çekin. Mesela 4'e veya 16'ya çekerseniz şarjı çok kötü yiyor. Ya performansı artıyor ama çok şarj yiyor. Ondan sonra Game Launcher'a giriyoruz. Samsung'larda gösteriyorum. Buradan şu alttaki 3 çizgiye tıklıyoruz. Game Booster diyoruz. Buradan oyunu seçiyoruz. Bunu açıyoruz buradan. Bu oyunu seçiyoruz. Ondan sonra bakın maksimum FPS diyor. Bunu düşürüp çoğaltabilirsiniz. Düşük çözünürlük, mesela oyun performansını iyileştirmek için çözünürlüğü düşürün diyor. Eğer oyun yüksek, yani büyük bir oyunsa bunu düşürün. Öyle oynayın. Bakın burada dengeli güç tasarruf diyor. Performans diyor. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra bir deneyin. Yani oluyor. Ben denedim, oluyor. Bir de telefonunuzun RAM'ini sürekli temizleyin. Bu telefonu kullanırken her açtığınızda buradan Samsung'da basılı tutuyoruz ekrana. Buradan Widget'ler diyor. Buna tıklayıp Optimize'yi basıyoruz. Bunu alıp ekrana götürüyoruz. İstediğiniz yere koyun. Yani telefonu her açtığınız zaman bunu bu şekilde temizleyin. Burada RAM'iniz temizleniyor. Temizlensin. Yani bu şekilde temizleyin RAM'inizi. Hem telefon hızlanacaktır. Hem de bayağı katkısı olur yani hızlanmasına, telefonun hızına. RAM doluyor çünkü. Bu kadardı arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm.